Ve geldik dördüncü sorumuza. Şimdi burada da eş dikdörtgenler verilmiş ve H F uzunluğu, yani şuradaki uzunluk altı kök üç olarak verilmiş. Buna göre denmiş ki A F uzunluğu, şu uzunluk kaçtır diye sormuş. Dolayısıyla ben de o uzunluğu arkadaşlar şöyle çizeceğim. Şöyle dışarıdan bulayım ki kafanız çok fazla karışmasın. Bu uzunlukları bulacağım. Sonra buradan arkadaşlar çizeceğim. Peki nasıl yapacağım bu işi? Ona bir bakalım. Öncelikli olarak arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Evet, burası altı ise burası da altı ve eş dikdörtgenler olduğu için kısa kenar altı, kısa kenar altı, kısa kenar altı ve kısa kenarımız altı. Bunları söyleyebiliriz. Sonrasında şuradaki kelebeğe lütfen bakın. Oranımız bire bir eşit oldukları için o halde burası altı ise burası da altı gelecek. Eğer ki biz bir üçgende altı, altı, altı kök üç görüyorsak bu artık yüz yirmi otuz otuz üçgen olduğu bariz. O halde yüz yirmi olması için otuz derece yazıyorum. doksan var, otuz var, altmış. Burası da benzer şekilde altmış. doksan, altmış, otuz geldi. altmışın gördüğü yer altı ise otuzun gördüğü yer iki kök üç. Aynı şekilde iki kök üç. Aynı şekilde iki kök üç geldi. Peki daha sonra ne yapıyorum? Çizgiyi dümdüz uzatıyorum. Burası otuzdu, doksandı, buraya kaldı altmış. Buraya kaldı otuz. doksan görür altı, otuz görür üç, altmış görür üç kök üç. Peki daha sonra ne diyoruz arkadaşlar? Burası iki kök üç ise burası da iki kök üç. Burası komple dokuz ise burası da komple dokuz. Dolayısıyla bakınız şöyle A noktası burada. Şuraya atıyorum T diyelim isterseniz. A, T, F şeklinde arkadaşlar çizmiş olalım. Burası komple iki kök üç, üç kök üç daha beş kök üç geldi. Şurası doksan derece. dokuz, altı daha burası kaç geldi? on beş. Pisagor bağıntısı yapacağım. on beşin karesi iki yüz yirmi beş. beş kök üçün karesi de yetmiş beş. Toplarsak üç yüz yaptı. O halde ne olacak şu uzunluğumuz? Kök üç yüz. O da yüz çarpı üç olduğu için aradığımız yanıt buradan on kök üç olarak bulunmuş olur.